Kaderimin Oyunu yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bölümde Nergis kendisini teslim etmesi Mahir ve Asiye'yi zor durumda bırakır. Asiye'yi zor süreçler bekleyecek. Asiye Mahir'in söylediklerinden sonra adeta şoka uğrar. Cemal her zamanki gibi Asiye ile birleşme hayali kurarken Asiye'nin söylediklerinden sonra hayal kırıklığına uğrar. Asiye her ne kadar Cemal'e Mahir'i sevdiğini söylese de kolay kolay onu sevmeyecek. Asiye Cemal'i ne zaman görse geçmiş acısıyla ölüp bitecektir. Uğur'un söylediklerinden sonra ortalık fena halde karışacak, konakta bir kişi daha Asiye hakkında gerçekleri öğrenecek, Nedret Hanım Cemal'e engel olmaya devam edecek. Böylece Mahir Heyla gerçekleri öğrenemeyecek fakat bu gizli sırlar daha fazla saklanamayacak. Analizimiz burada sona erdi. Analizlerin devamı için kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi, fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.